Kaptanım, karşıya döndüm. Çalışıyorum. Hop. Çalışıyorum. Döndüm. Devam ediyorum. Haydi. Bravo, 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 bravo. Haydi bunlar canlı beyler, bunlar canlı. Geldim, solda öne gittim, geri geldim. Yönümü değiştirdim, arttırdım. Bravo. Bravo, haydi, haydi, bravo. Bravo beyler. İyi, bravo. Evet, aynı şekilde çıkıyorum beyler. Bak, aynı şekilde sola da devam ediyorum. Geliyorum. Biraz arttırıyorum. Bana kadar yani. Ben buradayım bak. Gel tekrar geri. Arkadaşlar bekle. Beraber çıkın, beraber hareket edelim. Evet, kaptan. Bir tane geri geri açıyorsun bana kadar. Haydi. Haydi gel. Ha, burası iyi. Dön. Evet, aldım. Hop, klasiklardayım. Al. Aç klasikleri. Bravo, bravo, bravo. Beraber başla, beraber başla. Evet, aldım dıştan içe. Al kısa kısa.
Kontrol. Hoppa, güzel, evet. Evet, buyurun, evet, oyna Efe. Oyna Efe. Evet. Evet, bravo. Umut sende kalıyorum. Tekrar oraya döneceğiz. Pas attık. Bu sefer ayak dışı kontrol, pas verdim. Hep ayak dışı kontrol var. Evet, haydi bakalım. Evet, hoppa.
Evet, blok araları. Blok araları. Olmaz, geç, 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 hemen, hemen, hemen. Hemen. Ver. Kocaman alan ya, kocaman alan ya, haydi. Geç, geç. Oyna. Olmaz, gel beyaz ortada. Başla. 1, 2, 3. Alanda kal. 4, geç. Haydi 5 pas olmadı ya. Haydi.
Beşte atalım, beşte atalım.
Semih Şeref, bravo.
Oyna geç.
Yine başladınız Deniz Ana gibi koşmaya. Topu koşturun. Evet, açılar. Çevir. Bravo, haydi oyun şimdi daha ver.
3. Ne koydu Kemal? Yok abi, evet. Geç, geç, geç hemen.
Oyna.
Kaptıran takım geç.
Kırmızı takım başlıyor ortaya. Biraz çık sen, kırmızı ortada.
Yine saf saf başladılar, yine kalplerini kıracağım ha. Daha ilk antrenman hazır.
Oyna, oyna.
Sıkıştırma, sıkıştırma. İlk top serbest, ver bir de hocam. Ver ilk top hocam, buraya ver hocam, ver haydi. Ulan bir tane oyuna gir.
Dön,
Yeşil savun orayı. Beyaz buraya. Yeşil savun. Haydi buraya. Hemen yerleş mevkisine. He. Yeşil savun haydi. 11-11 oyna he. Hemen toparlan, hemen toparlan. Tamam mevkisine herkes. Evet. Yerleştir, yerleştir takımını. Evet. Yerleştir, evet. Evet. Bak haydi Kemal. Semih çık mevkine, mevkine çık. Dağılmayın. Mevkinizi oynayın. Semih abi. Gel. Gel.
Haydi hücumda da kendi oyunlarımızı oynayalım haydi.
Rotasyonlarımız var. İki taraf da hareketli. Sırta koşular. Talha burada, Semih gidecek o zaman. Aynı isimleri.